Oyun gezegeninden herkese merhaba arkadaşlar, ben Darkdigi. Şu an yanımda Yiğit var, merhaba de kanki.
Merhaba arkadaşlar.
Tamam, ayarlar tamam. Şu an ben Fizz'im daha yeni aldım. Yiğit de nesin sen kanki?
X A.
Ya ben şunları, grafikleri birazcık daha düşüreyim beyler, kusura bakmayın. Uzun zamandır video gelmiyordu, sebebi benim cezalarımda. Bugün olabildiğince video çekiyorum. Arkada hafif bir cızırtı var. Saat gece 12. Mallıklar serbest. Cızırtı da mikrofonu susturmaya çalıştığımızdan geliyor. İyi, grafikler bok gibi oldu ya. Bırak gibi.
Sana diyorlar mid geç diyorlar. Sen cidden Ashe yukarı gelsin, sen mid gitsene ya.
Ya bana ne abi, ben dedim.
Yalnız abi yeniliriz bak, sen git oradan.
Ya bana ne abi. Beni ilgilendirmez de ya şunları şey yap. Bari şunları yükseğe geri al ya, hiç hoşuma gitmedi benim.
Cidden abi bak Ashe.
Ya abi bana ne ya?
Abi bana diyorsun da oyunu kaybedeceğiz.
Aman oyun kimin umurunda? <laughs> Önemli olan video.
Abi Wukong'la Master Yi aşağıdan gidiyor.
Yiğit o zaman 6 level'da ben karıştırırım ortalığı.
Tamam.
Lan bu mal ne yapıyor? Lan?
Teleportlandım ha.
Niye? Kanki o nasıl o kadar hızlı teleportlandı?
Bir o önceden basmıştı.
Hayır kanki çok hızlı yaptı.
Yok yok yapmadı abi.
Ha, tamam. Ya öf, bu arada videodayken oyun biraz kasıyor beyler, lütfen takmayın.
Sana öyle gelmiştir.
Oğlum şimdi gece gece oldu böyle saat 12. Halüsinasyonlar.
Aa, Darius gelmiş. Eğer Darius kastırırsak çok kötü şeyler olabilir.
Abi bu aralar herkes Darius alıyor ya.
Evet, Darius'ta ne varsa artık ben de onu anlamadım işte.
Berk de çekilişten şey kazanmış.
Ne?
Master Yi skin'i.
Yalnız bu Darius'ta aa, X'siz aynı Darius burada abi. Tamam, eğer bunları kastırırsak zaten işimiz iş.
Ha, tamam, bir tek şöyle şunlar kalsın da bunları değiştirelim.
Yalnız iyi ki Ashe'e almış yani. Çünkü manyak vuruyor.
Tank sabah.
W skill'iyle falan.
Ace zaten öldü de harika. Bu arada skill'lerimi sırf canım sıkıldığı için açıyorum. Takmayın. Bu arada Hasan'la Berkay bildiğiniz gibi beyler şey tanıtımı yapıyor. Online oyun. Ya farmımı alamadım ya. Yiğit kanki biraz farm kas.
Aslında
Sırf bir farmım var.
tamam ya. Ben şimdi bunu alırsam.
Ya bura bomboş. AFK'leri var.
Yeah, oh yes.
Helal.
Tutuşturla aldım.
Tutuştur.
Tutuştur var yani Ignite.
<laughs> Oğlum düzgün. <laughs> Var ya benim W'm Ignite kadar bir şey.
Hadi.
Yalnız o Darius'un hani etrafında çıkan şeyler hani Varus gibi.
He, benimki de işte kanki, benim de W'm öyle. Beyler bakın video güzel çıksın diye ben burada amelelik çekiyorum. Onlarda iki tane AFK var. Maç bizim.
Ha ikinci kile mi aldın lan, bu ne? Adamlar çok ezik lan. Gece gece ne öyle?
Helal kanki.
Allah Allah. Tövbe.
Yiğit bence bu sevginin gücü.
Bir şeyler var ama.
Bu sevginin gücü Yiğit. <laughs>
Hayır. Cidden adamlarda bir şey var ya. Yoksa benden bir şey var. Allah.
Dedim ya bu sevginin gücü.
Yani ben hala Türkiye alışamadım. Türk'teki isimler hala karıştırıyorum ben ya.
Kanki bilmediğin varsa bana sor. Aha Kyle geldi sonunda.
Hele şükür gelmiş.
Sonunda bir levellik heromuz.
Alırsın lan onu. Çok rahat alırsın da biraz daha seri vurman lazım.
Aman.
Sen Ignite mi attın ona?
Kan. Yo o benim işte W.
O X'in şey X'in demişim ya.
Ma.
Master Yi'nin de öyle. Şey Master Yi, Allah Allah uykum gelmiş.
Kimin?
Miss Fortune da öyle. Hele şükür aklıma geldi. Miss Fortune da W skill'i mi ne? Öyle bir şey.
Ne skin'i?
W skill'i galiba. Hani üzerinde şey hani işaret çıkıyor, hani zehir bırakıyor.
Hı hı. Ya o çok vurduğu için mi neyden çıkıyordu bak unuttum da. Şu an bir 6 olayım kanki, direkt oraya genge geleceğim.
Ben daha 3 levelim. Sen kaç levelsin orada?
4 5
Ben 3 levelim ya. Ben farm alamıyorum. H full farmlarımı çalıyor.
5 olacağım. Kanki ben zehir düz vuruşumda da bir zehir var. Zehrim sayesinde kanki farmları direkt alıyorum.
Yalnız ben var ya gene Darius buraya gelirse ben gene Darius alırım. Çok rahat alırım.
Dar sessiz mi lan?
De yok lan, Darius burada. SS dediğinde sana söylerim.
Tamam.
Valla dalsam alırım ama ikisinden korkuyorum. Hadi bedalalım artık. Ne korkacağız. Korksaydık buralarda olmazdık.
<laughs> Bir de ölüyormuş şimdi.
Aa onu da alacağım lan. Onu da alacağım abi. Yemin ediyorum onu da alırım.
Diğerini eş aldı kanki.
Yok abi daha almadı orada. Aa, eski aslan.
Ha onu da al.
Aa yemin ediyorum helal olsun da bana.
Helal.
Eğer ölürsem.
Onu benim söylemem gerekiyordu da çaktırma.
Abi ne oluyor lan? Gece gece Allah Allah. 3 kilo aldım.
Kyle çok tedbirli davranıyordu. Az sonra yiyecek ultiye oturacak götünün üstüne.
Tövbe tövbe. Oğlum korkmaya başladım ama ben de gece.
Beyler bu arada hani bizim oturduğumuz yer Ankara'nın böyle en ücra köşesi Elvankent amına koyayım. Orada internet bakım çalışmaları var böyle. Orada oturan neredeyse herkeste lag var. Bu arada böyle sırf Kyle'ı şey yapmak için, tahrik etmek için canımı falan azaltıyorum.
İlk önce ebedi kılıcı mı alayım yoksa hayalet dansçıyı mı alayım?
Phantom Dis. Hayalet işte.
Tamam. Hayalet mi?
Ha.
Bir de niye ki hayalet, eğer ilk önce ebedi dizersen sonra hayaleti dizersen bitti zaten iş. Sonra bir de kana susamış. Oh. Sonra durdurabilirsem durdur kardeş.
Kanki benim 200 ability geçin.
Ha Darius'a bak lan. Şuna bakar mısın? Darius bitti gitti.
Herkes kill almış lan.
Kanki Kalcan'ı çok rahat dolduruyor.
Ne?
Kalcan'ın diyorum çok. He ben tamam miner'lardan gidiyorum.
Ya bizim de eş maşallah bir bana yardım ediyor ya.
Kanki.
İşte iyi aferin bak sevdim onu.
Yiğit bir dakika. Kanki ben ultiyi böyle gözüm kapalı attım, şuna farm bırakacağım ama öldürdüm Yiğit öleceksin.
Yalnız ben yanlış attım.
Fark ettim.
Oradan <laughs> Darius'u atacaktım. Zaten Q skill'imi falan da full X'ini attım. X'inin canı düştü. Neyse. Ya şimdi ilk önce senin dediğin gibi hayalet o zaman alalım ya. Hayalet dans çalalım. Ona hiç sıcak bakmıyorum. Ya sen niye bizim adamımızı çalıyorsun?
Ne? Oğlum yardıma geldim.
Sen niye bize öyle yardım mı olur? Yalnız bizim eş
Aa Darius da gitti.
beleşine killer al zaten. Ne kadar beleş bir adamsın sen ya.
Çaktı. Oğlum ne yapayım şimdi yani orada beleşkil. Abi ben bu ultiyi kullanmayı öğrendim la. Bak şuradan. Buradan.
Sen onu yeni kullanmana rağmen güzel kullanıyorsun yalnız.
Pardon. Tabii oğlum. Orada kanki bak işaretledim iki yerden ultiyi gözüm kapalı attım, Mise geldi öldü.
Ben şöyle bir farm alayım ya.
Daha doğrusu Berk Mis'i kovalıyordu, ben de atlayayım.
Sen ultini istediğin yere atabiliyor musun?
Evet kanki bayağı uzuna gidiyor.
Hmm. Şu X'in ön ultisini ben sevmiyorum ya. Biraz daha geniş çaplı olsaydı daha iyi olabilirdi.
Ya benimki hani ok işareti var da bayağı uzun. Bu arada beyler gördüğünüz gibi benim skinim var. Şey velet tarzı bir şeyler takılalım.
Ha çekti bak beni. Hayır çekince ne oluyor? Ben onu çekiyor Sadece çekiyor.
Yardıma geleyim mi? <laughs> Yardıma gel.
Gelme gelme lütfen gelme. Sen gelme.
Beni niye dışlıyorsun?
Yeteceğim galiba. Yalnız eğer var ya Wukong buradan gelse ben Wukong'u çok rahat alırdım.
Kim, ben mi? Kanka şu an 1900 param var da.
İyi ne güzel. Ya ben farm alamadım doğru düzgün. 12 farmım var ya.
Benim 30 oldu.
Evet gördüm seni.
20. dakikada yüzü planlıyorum. Ya of. La sinek ananı amına koyayım. Ay yakaladım.
Lan kaçla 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 kaçla. Eyvah flash'ı tam zamanında kullandık ki daha iyi oldu. Şu Darius'un yanındaki Fizz.
<laughs>
Sen niye geliyorsun arkadaşım ya?
Şimdi ben çok yardımsever bir insanım.
Yalnız var ya ben dalsam alırım.
Dal kanki.
Da dalmıyorum çünkü iki kişiler. Darius çekse X'in ve E skill'ini alsa sonra Q, W'ye bassa ultisini atsa ama dur ultisi açık değil şu an.
Var.
Darius'un da açık değil.
Hadi lan lane'ime dönmeden.
Aa, al yardım etsen diyorum. Bir zahmet yardım etsen. Sen ne kadar beleşçi bir insansın ya.
Al.
Ne kadar beleşçi bir insansın.
Ne oğlum, yardıma geldim, yavaşlattım işte, öldürdüm.
Öldün öldün, tamam öldün. Daha nereye kaçıyorsun öldün.
Yardım etsene beleşçi.
Öldüm ben zaten. Zaten beleşçi olan sensin, Allah Allah.
He, sen de ne? Sen de mi öldün la?
Oo ben öyle çok oldum.
Ah tamam. Ben şunu da dizeyim de.
Biraz
Kanki ben bir item diziyorum, tamam mı? Hem bak bana kanki bana 50 ability veriyor, yanındakine de 30 ability veriyor.
Yalnız senin yüzünden burada bütün şeyi biliyorlar.
Her hero'ya. Aa, Kyle azgınca nokta sıkıyor. Yiğit şuraya gelsene.
Bir dakika. Oraya gelemem bir dakika. Adam
Ya ilk önce orayı fitle lan. Ay fitle diyorum.
ya oğlum Wukong'un canı azdı lan. Wukong almayı düşünüyordum.
O kaçmaz, tamam git.
Ya aha, dur Wukong burada. Wukong alabilir miyim? Aa.
O.
Valla KLM alırım kardeş.
Dur lan, kase atamayacağım.
Dur alamayacağım zaten dur.
Yiğit çekil.
Ne kadar ezik karakterler. Çok sağ ol bu arada can için.
Önemli değil.
Ne kadar ezik karakterler ya. Bir alıyorum hemen kaçıyorlar ya. Ben bu kadar ezik görmedim. Ben aha SS var.
Kanki arkadan ben geliyorum.
SS SS.
SS sana demedim lan. Alta.
Bana ne?
Wukong gitti ya da geç kalmış sanırım.
Ha bak Darius burada. Aa, vallahi dalsam alır mıyım diye düşündüm ki daldım. Artık geri dönüşümüz yok.
Yiğit kaç.
O, dur kaçamam abi. Daha ne kaçacağız ya? Erkeklik olmaz öyle.
<laughs> Adam böyle erkekliği bağdaştırıyor oyunla.
Öyle şeyler istemem. Abi eğer var ya bak.
Darius nereye gitti lan?
Darius Beyze gitmiştir o çimenlerin arasında. Aa orada. Al artık bir zahmet onu da ya.
Tamam aldım.
Hele şükür ya. Hele şükür ya.
Kanki benim şu zehir müthiş.
Wukong SS, Wukong SS.
Tamam gördüm. Şöyle biraz dolanarak gideyim.
Wukong da jungle oyuncusu değil ki Wukong. Niye hep öyle gidiyor?
Bili
Ortalardan gidiyor. Yalnız var ya eğer Nidalee bana doğru kaçarsa çok mutlu olacağım.
Lan ışınlandın değil mi İbni?
Fake'ini mi öldürdüm?
Öldüremedim de. Tam ultiyi atıyordum kanki.
Çaktırma diyorsun ya. Dur abi ben şimdi çok sinirlendim.
Baktım fakesiymiş. Ben böyle fakeleri hiç sevmem.
Bak fakelere fakat.
Abi biliyorum sesin çık.
Geri.
Bak sesin geliyor ona göre.
<laughs> Ya şu an video. Yiğit kanki bak. O kadar canla bana daldı, öldürdüm.
Tamam.
Babanı söyle de bari videoda yapmasın be.
Abi ben de sus işareti yaptım ama. <laughs>
Sikleyen olmadı değil mi?
Aynen öyle.
<laughs> Yiğit cana bak kanki, kill aldım.
Dur abi dur, öleceğim dur ya. Şerefsiz işi görüyor musun? Şerefsiz işi görüyor musun? Ama abi artık o.
Var ya şimdi ultiyi atacak bak, ultiyi atacak.
Yok abi ultisini attı. Özürlü lan kan.
Bak sesin çok geliyor, ona göre bir daha söylemem ha.
Kanki sabah aynısını bana da babam. Kanki ben de bir item var, adı Sokarca. Yani şimdi oyunlarda böyle şeylere yer verilmesin lütfen. <laughs> Küçük veletlerimiz olumsuz etkileniyor. Yiğit kanki bak daha demin görmeliydin. Çeyrek canlı iki adam aldın. Wukong mal. Kanki biz bunları böyle prezervatifsiz sekiyoruz amına koyayım. Yiğit yardıma geleyim mi? SS var sanırım. Kayla alsam mı? Daha canım. Kanki neden ölüp duruyorsun lan? He niye konuş? Ha, oğlum konuş ya, boş ver baba. Of bu arada beyler hani biz videoda olduğumuzu falan unutabiliyoruz. Şimdi kanki Kyle kule arkası oynuyor. Elleyemiyorum. Aha gel seni gerizekalı. La her şeyim adı. Lan kanki bak böyle şeyi boşuna attım dedim Ignite'ı. Yanlışlıkla ultiyi oyun donda <laughs> yamuk yamuk bir yere. Aslında ultiye bile gerek yok daha. Böyle ben de bunları boşu boşuna atayım da millete zevk olsun. Kanki benim W'm Ignite de harika ya. Gel Wukong. Biz de Wukong kullanmışak. Git buraya gel.
Abi madem buraya genge geliyor niye saldırmıyorsun ki? Geri zekalı master. Yiğit. Tamam geri gel. İki hareketli alıyor. He bu arada yanındaki arkadaşı tanıtmadım değil mi? Kendini tanıtsana.
Şu an tamam.
<laughs> Al bak onu sana bıraktım. Geri çekil. Yiğit manan var mı? Allah. Oo bizde herkeste ignite var lan baksana. Şu an sadece benim bir ultilik manam kaldı. Bir ultilik mana. Ne demek lan? O herkes buraya pışlıyor. Ha benim acil ability ihtiyacım var. Bir 12 olayım da şöyle şuradan. <laughs> Oh ben böyle balı. Harikaydı ama. Lan benim de şey boş boş.
Lan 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 lan.
Ben de ölecektim lan seni kurtar. Geliyor mu? Gelmiyor. Aha. Aldık. Yiğit.
Lan lan oğlum dalamam vallahi dalamam.
Aa. Var ya ikimiz birlikte dalsaydık alırdık da sanırım. Neyse benim için sorun yok. Şimdi sen... <laughs> Ah, bak yarrak girer götüne işte. Ellemezsen. Kanki yalnız ben orada senin arkandan geliyordum, baktım ölmüşüm. Of şimdi bekle ya, skorum kötüleşti ya. Kanki onlardan Wukong en iyi oyuncuları. Bakalım farmlarına bakalım bir de. O Asian farm bayağı ya. Ya niye kaçıyorsun ki? Dal şuna. Yiğit gel kanki. Ben orada ultiyi ıskalamıyorum. Ya yine mi o lanet ayakkabıdan <laughs> aldım? Oha hızı 409 lan. Yiğit saçların doğal mı? Besleyici kullandın mı? La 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 la. Aha kaçmayın.